My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire, mind and senses purify it. What he's looking for. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire, mind and senses purify it. Freed from desire. Na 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 na.
Herkese iyi akşamlar. Yayını açmışken birazcık antrenörleri geliştirmek istiyorum.
Can Bartu seni sevmiyor mu derken anlamadım demek istediğini. Şimdi Szymański'yi yedeğe almıyor. Riquelme'yi alıyor ya. Oo, böyle iyi. Oğlum bu Diego Carlos gitmiyor mu ya? Neyi bekliyor? Tamam. Kadromuz böyle. Nesri, Pino, Can Bartu. Evet. Şimdi hemen başarabilirsiniz diyelim. Mutlak yenmem lazım abi. Aradaki farkı beşte tutmam lazım ki bir maç şeyim olsun. Kaybedersem. Hı. Sevdiklerine bakmıyor muydun futbolcunun? Yok. Ben kulübün efsaneleri, kulüpte sevilen kişiler vesaire onlara bakıyordum. Hadi oğlum ilk yarı bitmeden. Oğlum ya yapmayın hadi ilk yarı bitmeden atın. Evet. Koş Dorgu. Nereye gidiyor la bu? İşte bu be. İşte bu. Şuraya baksana ya. Full top bizde, adamların şutu yok. Harika. Sürekli ilk on bir oynattığı için. Yani. Can Bartu, Diego Carlos. Abi adam gitmeden geçen maç iki tane attı. Bak şimdi yine attı. Resmen beni satma diyor. O zaman vakit gelmiştir abi. Vakit geldi.
Hop üç oldu. Tamam. Artık rahat rahat. Haydi oğlum Jimmy'ye. Jimmy'ye baksana abi, gelişiyor ya. Chelsea'ye faydamız oldu. Şimdi şu yorgunları da çıkaralım. Velasco, Szymanski, ee, Van Persie. Hop, senin yedeğin yok lan. Vanderson'un yerine de Ferdi. Jambart is fire aynen. Jimmy'yi aldım bakalım. Da Jimmy'yi oyuna aldık. Ataklar da kesildi anasını satayım. Evet Ferdi. Hadi Dorgu. Jimmy nerede? Şurada. İleride. Bekliyor orada. Aç ortayı Jimmy'ye. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Jimmy attı. Güzel. Kaldı kaç? altı gol katkısı mı kaldı? Şimdi Türkiye Kupası maçı var. Jimmy'yi orada da ilk on bire koyarız. Van Spor'a karşı. İki tane de orada atsa. Evet, Diego Carlos gitti. Abisi sen kusura bakma da yani biz seni kiralamaya çalışıyoruz zaten. Geliştirme listesi. Sen biraz geliş, ondan sonra gel. Merih Demiral ilgili ama çok pahalı. Santiago Jimenez şu an forvet alsam daha iyisini alırım. Şu an onu istemiyorum. Şimdi birini alabiliyor muyum? Evet, ekleyebiliyorum. Kime ekleyelim? Defans kaç kişi var? bir, iki, üç. Ortada oynayan üç kişi var. B K O'yu ekleyelim abi. Mert'i ekleyebiliyor muyuz? Bir kişi ekleyebiliyorum galiba. Aynen. Bir kişi ekleyebiliyorum. Onu da B K O'dan. U E F A'da garantiledik ya. Şöyle. on dört puan. Biz on dokuz. Her türlü.
Pino'yu nasıl kontrol edeceksiniz de Pino niye düşüşte ya? Nipan gelişiyor abi. Baksana adama ya. Çok iyi. Barcola da gelişiyor. Can Bartu da gelişiyor. Bu niye düşüşte negatif? Acaba mevkiden dolayı mı? Kanat forvet oynattığımız için mi sağda? Hop. Şunu da yenelim de U E F A'da namağlup gidelim en azından. Bir beraberlik var sadece. Evet. Veiga kaptırma be oğlum. Şimdi Cubarsi'yi bir buçuk sene kiraladım. Onu da şey taktiği yine. Darwich'e yaptığımız taktik. Oynatıp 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 övüp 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 sonra satılık alacağım. yirmi milyon mu ne koymuştum galiba. Yo, ona koymadık. Koyduk mu hatırlamıyorum satın alma. Oraya kadar getirip evet, offside verme ama hoca. Offside'ı verdi. Lille'in kadroyu değil ya. Hiç tanıdık adam yok doğru dürüst. Kepa var bir. Bir şu Zergova var. Ballo Toure. Bednarek. Satmışlar. Jonathan David falan yok. Git oğlum az daha şimdi vur. Ulan.
Lan bu kadar şut çekip de gol atamamak nedir ya? Berbatsınız. Nesri kötü. Mukiele sakatlandı. Hadi oğlum ileri. Koş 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 Pino. Evet. Offside. Pedro. Nelson. İsmail. Haydi oğlum. Bir frikik golü. Kim o? Veiga mı? Riquelme. Ulan adının hakkını ver be. Vur. Nelson. Evet. Nipan. Gol mü gol? İşte, ya ulan hakem. Verdi verdi güzel. yetmişte geldi gol. Evet iki mi geliyor? iki geliyor. Tormena. Harikasın. Harika. İkinci olarak çıkacağız. Evet Mukiele artık çıkaralım seni. Becao girsin. Tormena. Vur lan Nipan. Oo.
Nelson, Barcola, Cubarsi. Hadi bitsin ya. Lan İlla yiyeceğiz ha. Hop doksan beş. Güzel. Ne oldu lan? Sakatlandı. Danjuma. Anlaşıldı. Hadi İstanbul. Yapma be. Hadi Trabzon. Haydi Trabzon. Ulan Trabzon. Yok abi, adamlar kaybetmiyor. Ben de kaçıyorum. Yani bitiriyorum burada. Alanya maçıyla açarız. Pardon, Eyüp maçıyla bir sonraki yayını açarız. Hop şöyle yapalım. Kadroyu ayarlayalım. Hmm, şöyle yapacağız. Cubarsi. Tamam. Burada kaydedelim. Ben de herkese izlediği için teşekkür ederim. Herkese iyi geceler. Oğulcan buradaysan sana iyi geceler.